Merhaba dostlar. Slot Sevdalılar kanalından herkese sevgiler, selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Sizlerden gelen serisiyle ilk oyunumuz arkadaşlar Sugar Rush bin X. Arkadaşımızın iki beti var. Ee, ilk replay'imize başlıyoruz dostlarım. Umarım sizler de iyisiniz. Keyifler yerindedir. Sorun sıkıntınız yoktur. Her gün kasalar katlanıyordur diye umut ediyorum dostlarım. Oyunumuza başlayalım. Sugar Rush bin X normalini almış arkadaşımız. Umarım güzel şeyler kazanmıştır. Umarım güzel bir kazanç elde etmiştir. Umarım bize de nasip olur canlarım, ciğerlerim. <coughs> Özür diliyorum. Hapşırdım dostlar. Tamam, sarılar gelir. Aferin sana oğlum. Böyle ekranı sürdür. Ekranı büyütmen gerekiyor. Gerçi iki spin kaldı. Çok bir şey kalmadı. Ne verebilir diye bakıyorum. Tamam, güzel. Kalpleri birleştirir misin? Aferin sana. Kalpler de birleşir. Yıldızlar da gelir. Güzel. Yani bir tane scatter var. Bakalım, umarım uzatma gelir. Hadi oğlum. Hadi Şakir, sen yapabilirsin. Son spinde mi atacaksın? Aynen öyle. Dörtlü scatter'ımız gelir. Hadi bakalım. Umarım güzel şeyler alır arkadaşımız. Yıldızlar, sarılar patlıyor. Güzel, güzel, güzel. Fena değil. Hadi bakalım. Bir uzatma daha mı gelir? Aynen öyle. Bir uzatma daha gelir. Aferin sana. Devam et böyle. Devam et oğlum. Güzel gidiyorsun. Devam. Hiç bozmadan devam. Umarım bir max win verirsin. Bu betten bir de max win versen gerçekten güzel olur. Dostlarım, sizlerin de varsa güzel kazançlar lütfen Telegram grubumuzda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Telegram grubumuzun linkini hemen sabitledim videonun altında. Sizlerin de varsa güzel kazançları bizlere göndermeyi unutmayın. Ayrıca her gece yayınlarımız da var. Oraya da bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin diyoruz. Bir uzatma daha gelir mi peki? Üçüncü uzatmayı alır mıyız? Maalesef alamadık. Tamam. Sıkıntı yok. Devam. Devam, devam, devam. Ee, sizleri oraya da bekliyoruz canlar. Dediğim gibi çıkın çıkın gelin. Kapımız bütün dostlarımıza açık. Başınız, başımız gözümüz üstünde yeriniz var derken bir uzatma daha gelir. Çarpanlar güzelleşir. Umarım max win almıştır bu dostumuz be. Bu oyunun hakkı artık max win'dir bence. beş yüz çarpanlar, yüz yirmi sekizler hepsi geldi artık. Bin, binlerde gelir umarım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Şakir, sen gereğini yaparsın artık.
Bu kadar uzatmaya max win'i verirsin artık. Eşek değilsen max win'i vereceksin artık. Nice oğlum, hadi bakalım. Bir uzatma daha gelir mi? Bir uzatma daha gelir mi acaba? Gerçekten çarpanlar çok iyi dostlar ya. Çarpanlar müthiş. Müthiş güzellikte çarpanlar. Ama bin x'i aldın şimdi. Daha on sekiz spinimiz var. Güzel gidiyorsun. Çarpanları hızla büyütüyorsun. Aferin sana. Güzel bir ekran var. bin x'ler var. iki yüz elli altı var. yüz yirmi sekizler var. beş yüzler çıkar mı? Onlar da gelir şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. iki yüz elli altıya gelir mi? Tamam. Boş yere geldin. Orayı da çarpanla doldurdun. Aferin sana. Kalpler gelir mi? dörtte bıraktı. Yukarıdan kırmızıları bağladın. Aferin sana. Devam, devam, devam. Böyle devam. Hiç bozmadan devam et oğlum. Bir uzatma daha mı geliyor acaba? Bir uzatma daha mı geliyor? Gerçekten <laughs> uzun bir oyun sürecek gibi. Kaç? Herhalde kırk spin toplamda. Hatta kırk iki de olabilir. Aferin sana oğlum. Devam et. Bozmadan devam et. Dediğim gibi dostlar, sizlerin de varsa güzel kazançlar lütfen bizlerle paylaşmayı unutmayın. Biz de güzel böyle videolar yaparak karşınıza çıkalım. Sizler de replaylerinizi izlemiş olursunuz. Yani bin x'ler gerçekten verdiğim çok iyi veriyor. Zaten genelde vermiyor. Biraz Pragmatic'in öyle bir huyu, huyu var. Son zamanlarda bin x'leri çıkardı ama bin x'lerden almak gerçekten çok zor. İşte Sugar'ıdır, Dedesidir, Sweet'idir, Starlight'ıdır. Bunların hepsi bin x'li. Güzel oğlum. Kalpler güzel patladı gerçekten. Yıldızları bağla lütfen. Yıldızları da bağlıyor. Yıldızları da bağlıyor arkadaşlar. Sarılar da gelir. Aferin sana. Güzelsin oğlum. Nice. Bak buradan iyi para gelir. Buradan iyi para gelir. Aferin sana. Bize elli bini vermen gerekiyor. elli bini vermen gerekiyor. Aferin sana. Güzel. altı spin daha var. altı spin daha var. Umarım verirsin. Umarım o max win'i verirsin oğlum. Kalpleri bağlayacağım mı? Yok, bağlamadı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel. Yıldızlar ve morlar patlar. Güzelsin oğlum. Aferin sana.
Son dört spin. Güzel şeyler vermen gerekiyor. Aslında bir uzatma daha verirse gerçekten olabilir. Olabilir, olabilir, olabilir. Spin sayısı çok az kaldı. Çarpan gerçekten müthiş. Ama toplu bir ekran. Toplu bir ekran olursa max win'i alır. Güzel oğlum. üç buçuk K var burada. Güzel. Hadi bakalım. Tamam oğlum. Aferin sana. Devam, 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 devam. Devam, bozmuyorsun. Hadi bakalım. Ah be. on bin x güzel. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Umarım güzel şekilde kullanmıştır. Bir sonraki replay'imize geçiyoruz. Bir sonraki replay'imiz dede. Namussuz, haysiyetsiz dededeyiz. Bakalım dede ne vermiş arkadaşımıza. Hep beraber izleyelim, görelim dostlar. Güzel. beş yüz çarpan. Aferin sana be. beş yüz on çarpanı yakaladı arkadaşımız. Aferin sana oğlum. Hadi bakalım. Güzel. İyi bir ekrana bakar. Oo, çarpanlar müthiş. yedi yüz elli çarpan daha gelir. Toplamda bin iki yüz altmış çarpan, beş bin atıyor buradan. Hadi bakalım. Bir beş K daha atar mısın? Tabii ki atarsın. Geldi dostlar. Max win geldi. Max win geldi. Bu arkadaşımızı da tebrik ediyoruz. Gerçekten güzel yakalamış dedeyi. Dedenin içinden geçmiş. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Sıradaki replay'imize geçiyoruz dostlar. Sıradaki replay'imiz yine haysiyetsiz dede. Bu arkadaşımızın da on iki beti var. Umarım güzel bir kazanç gelmiştir. Hadi bakalım. Tamam, güzelsin oğlum. Şimdi çarpan alabilir miyim? Sarı ve çarpan. Sarı ve çarpan be. Tamam. Güzel, turkuaz gider. Başka bir şey gelmez. on x geliyor. on x'i de boşa sallıyor. Güzel bir çarpan gelir mi? Daha hiçbir şey atmadı dostlar. Daha hiçbir şey yok. İki çarpan yetmez oğlum. İki çarpan yetmez. Tamam. Kırmızıları atar mısın? Kırmızılar da gelir. Devamında ne gelir? Güzel, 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 güzel. Harikasın be oğlum. Aferin sana. Taşları attın şimdi çarpan derken çarpanı yapıştırıyor. kırk dört K geliyor buradan. Gerçekten güzel kazanç. Aferin sana be dede. Güzel veriyorsun. Senin yapman gereken şey bu zaten. Senden beklentimiz bu. Bunları yapacaksın. Hepimize para vereceksin. Biz de senden para alacağız yani. Bunu yapman gerekiyor. Haysiyetsiz herif.
Bazen böyle insanı dinden imandan çıkarıyor gerçekten. Çok zor veren bir oyun çünkü dostlar. Max win mi geliyor? Max win geliyor mu? Tabii ki geliyor. Bu dostumuzu da tebrik ediyor. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Sıradaki oyunumuz Starlight Princess bin x'i ara ödeme var. Güzel. Aferin sana be. bin x değil pardon. Prenses'in düzündeyiz. Güzel kazanç. Gerçekten iyi bir kazanç var burada. Bu arkadaşımızı da tebrik ediyoruz. Ara ödeme bir T L'den. Fena değil. bin x olmasa da güzel bir kazanç. Son replay'imiz arkadaşlar. Son replay'imizde Buffalo King Megaways. Buffalo King Megaways tek ekrana bakar. Güzel de bir bet var dostlar. Gördüğünüz gibi harika bir bet var şu an. yetmiş bet hiç fena değil. Umarım burada hakkını vermişsindir. Güzel bir kazanç bekliyoruz senden. Hadi bakalım. Hadi bakalım oğlum. Şimdi verebilirsin be. İlk spin boşa gider. İkinci spinde üç. Çarpanı bağlıyor. ikiyi de bağlar mı acaba? Ya gerçi veriyor direkt. Ekranda patlama oldu mu bağlamasa da veriyor. Güzel, burada bir şey yok. Tamam, devam. Devam devam devam. Dediğim gibi dostlar, her gün e, yayınlarımız mevcut. Burada işi bitiriyor musun? Burada işi bitiriyor musun oğlum? Çarpanı yükseltmen gerekiyor. Çarpanı yükseltmen gerekiyor, ah be. on altı K gelir buradan. Aferin sana. Nice oğlum. Nice nice nice. Yayınlarımız mevcut her gün dostlar. Sizleri de bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin diyorum. Gerçekten eğlenceli güzel vakitler geçiriyoruz. Sizleri de bekliyoruz oraya. Bütün dostlarımızı bekliyoruz. Bizi yalnız bırakmayın dostlar. Gelin beraber eğlenceli güzel saatler geçirelim. Sweet ee, şey e, dostlar, slotların içinden geçelim beraber. Onu diyeyim ben size. Bu ekranda ne var? Bir şey yok. Bu ekranda herhalde bir şey bağlamaz zaten. Son altı spin. Daha ödeme yapmadı maalesef. Maalesef iyi bir ödeme yapmadı daha. Hadi bakalım. Umarım bağlarsın güzel bir yerden derken aferin sana be. on K gelir buradan, harikası. Şimdi iyi bir çarpan. Güzel bir çarpan daha lütfen. Yetmez yetmez, bir beş çarpanı atarsan olur be oğlum. kırk üç K gelir. Aferin sana be oğlum. Aferin. Gerçekten iyi çarpan olsaydı zaten direkt max win'i almıştı maalesef. İyi bir çarpan yakalayamamış bu arkadaşımız. Yine de güzel kazancı var. Tebrik ediyoruz kendisini. Dostlar bu da son replay'imizdi. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi, güzel, sağlıklı günler diliyorum.
Umarım e, sizlerin de böyle güzel kazançları olur. Bizlerle paylaşırsınız derken bitirmeye çalıştım ama e, devam ediyor. Hala atıyor. Tamam. Şimdi bitti. Dostlar seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. İyi günler.